Uzay, sonsuz karanlığı ve muhteşem yıldızlarıyla dolu. Ama burada bir soru var. Uzayda ses var mı? Gelin bu ilginç sorunun cevabını keşfedelim. Ses dalgaları bir ortamda hareket eder. Hava gibi bir ortamda ses dalgaları yayılır ve bizi bilgilendirir. Peki, uzayda durum nasıl? Uzay, hava gibi bir ortamdan yoksundur. Bu, sesin orada yayılamayacağı anlamına gelir. Ses dalgaları boşlukta hareket edemez. Peki, uzayda iletişim nasıl sağlanıyor? Radyo dalgaları ve lazerler, astronotların ve bilim insanlarının iletişim kurması için kullanılır. Astronotlar, uzayda ses iletişimi için radyo kullanır. Bu cihazlar, sesin boşlukta iletilmesini sağlar. Radyo dalgaları, uzayda hızla hareket eder. Hızlı ve etkili bir iletişim sağlarlar, sesin olmadığı yerde bile. Dünya, uzayda ışıldayan mavi okyanusları ve yeşil kara parçalarıyla muhteşem görünüyor. Ama burada, sesin yokluğu hissediliyor. Kara delikler, ses dalgalarını yutarak onları yok eder. Uzayda sesin kaybolması, bu fenomenle bir araya geliyor. Uzayda astronotlar sessiz bir ortamda deney yapar. İletişim, teknolojinin gücüyle sağlanıyor. Sonuç olarak, uzayda ses yok. Ama iletişim, teknoloji sayesinde mümkün. Uzayın derinliklerinde daha fazla sır var. Keşfetmeye devam edin.